Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte agalarla The Forest oynuyoruz. Yanımda Evren ve Normal Arda var. Evet beyler, hoş geldiniz.
Normal arttan amına.
Hoş bulduk.
<laughs> Birisinin ismi Evren.
Kanka.
Ya.
Başlattık. Amına koyayım, bu ne böyle bu?
Ya.
<laughs>
<laughs> Ya Enes ya senin <laughs> ya kanka.
Ne oldu lan?
Oğlum bu ne amına koyayım? Kitap da ne lan, ne oluyor?
<laughs> Kitap ne? Oğlum ne diyor? Kitap bile pastaymış.
Oğlum. <laughs> Lan oğlum Evren mi yanımdan? Ananı sikeyim, korktum bu arada, yemin ederim korktum lan. Bu arada kolları geriye alın, daha güzel oldu.
Oo, ne güzel. Ananı sik.
Kanka çocuğumu tutuyorum şu anda.
Bak şu zaman yine korktum amına.
Lan
Abi hasta oldum.
ne oldu?
Ölüyorum. Hadi R P, gerçekçi R P yapacağız.
Oğlum benim uçak düşmedi daha ya.
Hadi gerçekçi R P yapacağız.
Beyler adayı bulduk.
Tamam Arda.
Beyler kötü bir haberim var. Onun sikim bu ne?
Bütün her şeyi yedin değil mi gidip yam yam gibi biz daha başlamadan.
Enes neredesin la sen?
Oğlum ben şu anda şey sinema şey.
Oğlum bu ne hareket bulanıklığı ne? Bir saniye kapat şunu.
Oğlum çocuğu aldı gidiyor orospu çocuğu. Ananı sikeyim senin, ben ananı sikeyim orospu çocuğu. Hassasiyetleri ayarladık ve devam ediyoruz. Şöyle alalım.
Atakan gelmiş lan sese.
Bu ne lan?
Zınk amına.
Beyler bu arada ben bu oyunu zamanında bir kere
Arda.
He.
oynamıştım.
Tutsana oğlum, niye tutmuyorsun topu?
Ne lan?
Top attım, niye tutmuyorsun diyorum.
Ananı zınk amına.
Kanka başka yemek yok mu?
Bak ya küfür ediyor ya. Oğlum saygısız olma lan Arda.
Zorba olma.
Amına koyayım.
Orospu.
Andos da diyor, ben deyince ağaç kırdım burada onu al.
Güzel bir yere.
Güzel.
Of beyler buradaki su zehirliymiş. Ben burayı temiz su sandım.
Kanka bu arada oğlum ağaç kim kırıyor? Allah aşkına hangi beyin
Ben kırdım.
Arda.
salak amına koyayım ya.
Ben kırdım.
Mouse'um gitti. Tam bari odunlar alın da gelin aşağı falan götürün. Mal mısınız?
Oğlum çubuk lazım, çubuk.
Hadi gidelim.
Bu ne ya?
Tamam Arda geliyoruz biz.
Bas silahları ran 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 ran.
Oğlum bu ne?
Ne oldu?
Sikeyim ya.
Ne oldu la?
Boş ver.
Harbi ne oldu?
Şunu açın la. Bir şunu açsın.
Çubuk kalsın kanka.
Bodega çantamdaki eş.
Kanka ben deniz kenarı bulacağım. Gelin benden.
Evren.
Ha.
Ananı sikeyim, yatı buldum, yatı buldum, yatı buldum.
Yatı ne araba?
Ne yaptın lan sen?
Ay, yatı buldum var ya amına koyayım.
Senin bana sevdiğin bir şarkıcı vardı ya, adını unuttum lan.
Sen neredesin?
Redli bir şey de adı.
Kanka çabuk yanıma gelin, yanıma gelin, yanıma
Jeffred'den mi bahsediyorsun?
Ha Jeffret.
gelin.
Ondan güzel bir şarkı patlatır mısın bize? Baldızı bala bandırır mısın?
Hayır.
Neden? Çok istiyorum şu an.
Oğlum yat buldum, yat buldum, yanıma gelin.
Tamam geldi yine, sakin ol.
Oğlum adam yat bulmuş. Sen bana Jeffred diyorsun ya.
Amına koyayım. Kaplumbağa buldum bir de üstüne üstün üstünden.
Tamam kesin onu alın kapağı şeyini. Kaplumbağa kabuğunu.
Beyler bu arada e, Overcure kim derseniz o da Atakan. Hoş geldin Atakan sen de.
Overkill.
E, o videoyu ilk başlattığımda yoktu da P C çöktü herhalde.
Hoş bulduk.
Oğlum.
H D M I kablosunu ayağım çarptı çıktı.
E, <clears throat> oğlum kart yok ama yine de burayı bir lootlayalım ya.
Olur öyle insanlık hali. Oğlum tırmanmıyor lan. Heh.
Enes benim karakter çok aç, yemek yemem lazım.
<laughs> Tamam ayarlarız.
Nasıl aç?
Aa, para aldım, para para para.
Yani aç ama.
Ya sen uçaktaki yemekleri yemedin değil mi?
Bu ne lan, süt buldum. Süt mü? Yok yemedim kanka.
Buradaki yemekleri al ye bari oğlum.
Aferin.
Niye yemedin?
Kanka çıksana.
Lan çekil.
Kanka ben bu ekran kartını.
Kanka ekran kartını da macunu yenilemen lazım ben.
Ekran kartında macun ne alaka?
Var kanka.
Neresini macun yiyeceğim?
Kanka onun kapağının altında macun var.
Oğlum ben bu arada yemin ederim ekran kartını aldığımdan beri hiç şey yapmıyorum ya. on senedir macunlamadım.
Kanka ben yemeği nasıl yiyeceğim ama?
Taba bas.
Enes alsana şunu kabuğunu.
I'ya bas oradan.
Enes.
He.
Atakan sana çok güzel bir şey vereceğim.
I'ya bas oradan ya.
Allah kahretsin suya düştü.
Tamam tamam yaptı.
Kanka buraya kuruluyoruz. Kurulum T V hadi.
Oğlum Atakan Aga'ya hediye verecektim gitti lan.
Ya Enes kurulum.
Bu arada.
Enes niye yerin içinde?
Var öyle Enes.
Buraya gelince niye yerin içine giriyoruz oğlum biz? Yoksa Enes mi giriyor?
Harbi. Yo. Bende de giriyor bak.
Bende de yerim için.
Beyler bu evi kuruyoruz o zaman.
Ha Atakan gel gel.
Hazır mısınız?
Al aga hediyemdir.
Alaga hediyemdir.
Eyvallah.
Babadır mesela.
Arda lan hediye... Lan vurma <laughs> vurma. Arda hediye istiyor musun sen de?
Kanka buraya haydi o zaman bu
Götüme mi sokacağım?
Aç ağzını hediye atacağım sana.
evi yapalım.
Ağaç mı kesiyoruz Enes?
Evet ağaç kesin, ağaç kesin, hayatsız gibi.
Abi gelişmiş.
Ağaç kesin lan. Hayatsızlar.
Bu oyunda balta yok mu ya?
Evet arkadaşlar hala yüzde sıfırdayız. Bilginize devam ediyoruz. Evet.
Bu Ali Efe var ya tam yavşak ya. <laughs> Dışarıda osurup suçu bana atıyor.
Oğlum o çocuk ne alaka?
Kanka çocuk dışarıda osurup suçu bana atıyor.
Ya harbi abi ne yaptı biliyor musun kanka?
Oğlum.
Gitti Arda'nın yanına gitti kanka, bacağını ciddi ciddi bir de açtı amına koyayım, osurdu, bir de Arda osurdu
<laughs> Çocuk bacağını açtı zart diye osurdu.
<laughs> Ya.
diyorum. Ama kanka bir osurdu var ya, bana bile geldi kokusu, pislik cips yiyordum orada oturmuşum amına koyayım.
Kanka hediye de hediye ya. Kanka zart diye ses çıktı amına koyayım. <laughs> Kanka eğer
<laughs> Harbi var.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
kanka ananı
Ama kanka bir dakika bir dakika bir dakika.
Aleykümselam.
Kanka osurukta ses çıkarsa eğer
Evren.
Heh.
kokmaz ama.
Evren.
Sesli osuruk olunca kokmuyor çoğunlukla.
Kanka <laughs> Martı bundan üç yüz lira çekti tamam mı?
Tamam tamam vallahi anladım lan. Bu arada Martı ayağı.
Dinle bir dinle.
De, e, evet arkadaşlar başka hangi oyun videoları istiyorsunuz?
Atakan birini ben yiyeyim, iki tane pişirdim, diğerini sen yersin.
Enes Oğuz Alper Öktem'e sövüyorlar.
Yorumlara yazın.
G T A beş videosu da olur. Fark etmez.
Atakan aga.
Değil mi Enes onda?
<laughs>
Evet.
Peki bu merdiven niye böyle duruyor?
Ya ben ban yedim. Benim hiçbir şeyim yok ki kanka. Ben hileden dolayı ban yedim ya.
Ne bileyim. Neyden?
Roblox videosu da olur.
G T A beş Online'dan. Her şeyim sıfırlandı benim.
Yemesi. Açmasaydın yine.
Kanka ben normal hileden bir yıl boyunca ban yemedim. Sonra param azaldığı için başka bir hile daha açtım.
Atakan.
Hı?
Al al, ateşte et var. Aç olan ateşte et var, bak alsın yesin.
Yok tokum ben.
Kanka biraz da siz çalışın ya.
Benim çikolatam var.
Ben full çalıştım sabahtan beri.
Allah Allah.
Ya kardeşim.
Evre, evrenin odun kestiği kadar senin koşmuşluğun yok amına koyayım. Çocuk tarama tüfek gibi
Ne?
Ney?
yap.
Ne diyorsun la?
Ne dedi lan o?
Türkçeyi unuttum.
Evet, boş.
Öyle bir konuştun ki.
Bak adam beni bir tek beni savunduğunu anlayabildim. Teşekkür ederim Ardois.
<laughs> Beni savundu.
Allah Allah. Beni kim arıyor amına koyayım? Aramayın ya.
Arda anladık kardeşim. İçimizi hissettik o dediğini.
Yaratıcı şey.
Atatürk ölmedi. İçimizde
Ne diyor oğlum bu?
Niye yerli gelmiyor hiç?
Ne diyor bu?
<laughs> ben gerizekalı bir şey mi dedim?
Oğlum ne diyor bu pislik?
Atatürk gelmedi, içimizde yaşıyor dedim. Gerizekalı.
Kanka şuna şey verseniz ya, arabamız olsun artık. Kanka herkes şuna çubuk versin. Çubuk çubuk çubuk.
Dur kanka, odun kırıyoruz, iş yapıyoruz.
Tamam siz kırın.
Oğlum bitmiş ya ev amına koyayım.
E bitti zaten.
Hey odun.
Kanka şu çubuk versenize şu arabaya ya. Size zahmet.
Bende çubuk yok, ateş yaptı
Bilmiyorum.
Diyor.
köpek balığı.
Sen de R T X ver, ben de G T X.
Tamam kardeşim, N G T X sensin. Enes
R T X'le
Allah
biraz daha küçük
ne alakası var
Ananı
yapsaydın, köpek kulübesi falan
Arda ya?
sikeyim, altıma sıçtım.
yapaydın.
Hadi yap hadi.
Bak bu odun kasan kim lan? Adam gibi adam amına koyayım. Görüyorsunuz değil mi? Adam bak akşam akşam bir odun kasıyor işte.
Önümü görmüyorum, önümü.
Adam görün oğlum.
Oğlum ben de iş yapıyorum yani.
Nasıl göremiyorsun önünü? S S atsana
Salak.
Harbi Arda kör müsün ya
bir.
Ha.
moruk?
Aa, doğru.
Kanka donacağız ha. Dona yazdık. Mesela kanka şu an ateş nerede?
Yani ne ki? Arkadaşlar bu arada evi tamamladık, lanet olası ev.
Ateşi yıktınız mı salaklar?
Kanka harbi ateşi kim yıktı kanka? Ronaldo
Ben değil,
Harbi ateşi kim yıktı?
musunuz siz?
ben değil, ben değil.
Ya kanka.
Minguzzi bence kırdı kanka.
Ben biliyorum kimin yıktığını.
Kim kanka?
Ben de biliyorum.
Ronaldo mu yıktı?
Bence adının baş harfi
Epi...
Georgina Rodriguez.
Enes'le başlıyor.
Oğlum Allah çarpsın ben niye yıkayım oğlum, mal mısın amına deli?
Tamam ben anladım.
Ben Georgina Rodriguez.
Ya da bu salak Arda ne yaptı biliyor musun? Kaplumbağa kesmeye çalışıyordu ya bu ölü kaplumbağayı.
Yanlışlıkla kırdı. <laughs> Evet.
Orada gitti salak gibi kamp ateşine vurdu amına.
<laughs> Valla.
Olabilir, yanlışlıkla belki yapmış olabilirim. Görmedim ama yaptıysa.
Bu arada sen adamsın ya.
Ne oldu?
Amına koyayım, tahta lazım. Oğlum dur. Oğlum siz, siz benimle daşşak geçiyorsunuz ya. Kanka geri geldik.
Oho bira.
Ya bu hala düzelmemiş. Ne siktirin edin ya arkadaşlar, rahatsız ediyorsa.
Ne bug'ı la?
Kanka ortada böyle mouse imleci var ya.
Ha. Şey yap, E S C'ye bas çek yap, bir şey yap.
Kağıt para yakarım amına.
Alt tab mat bir şey yap.
Enes şu an çubuk lazım mı bize?
Ee, evet çubuk lazım değilmiş. Kanka odun kasın.
Çok bayağı lazım oğlum. Nasıl lazım?
Odun kasın. Odun kasın.
Satıyorum abi.
Aa reis lan.
Para yok.
Tekrar gelmiş.
Reis nerede sever?
Hem nasıl sever.
Ten thousand dollar armudu ne alaka kanka? Ümidi misin sen?
Oğlum ben Ümidi gol yeme müziği der susarım ya.
Kanka su lazım.
Ho mira ho ho mira der susarım. Kaan buradaki kurutulmuş eti kim aldı?
Kurutulmuş eti boşver de tenceresi olan var mı kanka?
Ne tenceresi o?
<laughs> Amına koyayım olmadı ya. Neyse kanka.
Şimdi yamyamlar geldi mi kanka?
Oğlum yamyam var zaten oyunda. Bize denk gelmedi sadece.
Lan oğlum işte ne zaman denk gelecek?
Bana seri yemek lazım. Karakterim çok aç çünkü.
Şimdi kanka şimdi şöyle bir şey var.
Yesen Arda.
Nerede yemek?
Oğlum gofretin vardır envanterinde.
Yok yedim ben onu.
Aa bak ateşte yemek var.
Kanka bak ben loot'a gidiyorum. Siz şey yapın, o surları falan halledin. Bu ne lan Evren?
Arda yapsana Arda. Aa Ceylan içimden geçti lan.
Evren buraları lootla kanka. Bu arada ben burayı ilk defa görüyorum. Ben hiç böyle bir şey denk gelmemiştim lan.
Hı, sıradan bir kamp işte. Bavula baksana, bavulun içinden şey çıkıyor yani, ok çıkıyor.
Ama hiç.
Enes.
Oğlum yarın Minecraft videosu çekeceğiz ya, sen de gel lan. Sarıyor oğlum.
Yok kanka vallahi Minecraft'a gelme.
Tamam. Aha. Aha Evren şunu öldürelim Allah rızası için. Allah'ın adını verdim Evren. Evren Allah'ın adını verdim.
Dur la loot yapıyorum.
Öldürdüm be.
Niye bug'a girmiş?
Öldürdüm be. Ümidim ben.
Ha, bak biz bu kadar ünlü nasıl gideceğiz?
Aa! Evren.
Ha.
Düğüpladık lan.
Sana geldim derim.
Bak. Kendine. Ananı sikim gel gelmemiş.
Bende yok.
Enes.
Amına koyayım sana da gelmedi bana da, nasıl oldu lan?
Oğlum amına koyayım bug'a soktu, hiçbirimize gelmedi.
<laughs> Giyim kıyafeti var ama.
Ne oldu Arda bu arada sesleneyim.
Bak.
Yok.
Oğlum az önce bu yaratıkların koyduğu şeyler var ya, totemler.
Oğlum bu Atakan niye?
Yemin ederim gözümün önünde spawn oldu.
He. Kanka yaratığın kendisi yok ama.
Evet yamyam yok. Bana kemik lazım kanka.
Dur sus.
Mızrağı güçlendireceğim. Oğlum bu oyunda ses mi kasıyorsun?
Az önce yemin ederim biri koştu.
La şey. Iguanadır.
Yani.
Korkuyorum Evren.
on altı yaşındayım, çok korkuyorum, doğru mu? Enes nereye kayboldun?
on altı değil on dokuz yaşındayım.
dokuz pardon.
on altı yaşındaki bir insan niye korktun amına?
<laughs> Niye? Ben şimdi gitsem sana bir şey yapar.
Anan.
Arkanda Enes sana koşuyor hatta.
Ananı sikeyim, bana doğru geliyor orospu çocuğu. Siktir git lan.
Bu arada ben bu cesedi alırım, base'e kadar taşırım kanka, lazım bana.
Ne yapacaksın? Ölürsün dedim.
Kemiklerini yiyeceğim.
Oy. Aa, çok iyi dodge ya da. Çok iyi dodge ya da. Çok iyi dodge ya da.
Sal sal ben alırım sal.
Çok iyi dodge ya da.
Dur Enes, ona sinsi atak yapacağım.
<laughs>
Sinsi atak.
Öyle kaçmak yok. Öyle kaçmak yok.
Enes Wolf Team videosu çekelim mi kanka?
Durun beyler, taciz ediyoruz şeyi.
Evren ben yoruldum kanka. Evren, Evren. Amını parmak.
Ha. Oğlum kafam, bu nasıl bir sesi var be?
Ölmüyor orospu çocuğu. <laughs> Al kanka bunun cesedini sikeceğiz. Ben hatta aldım, sikeceğim bunu bu şurada.
La gel gel yakak da şunu, kemik alayım ben.
<laughs> Nasıl yakacağız lan?
Ateşle.
Oğlum Evren'in karakteri tam şeylere benziyor. Neydi o? Şu bilim şeyler var ya, şu akıl.
Sen yemin ederim bu arada Kur'an
Videoda hiçbir epik bir şey olmadı. Ne bir şey gördüler ne korktular.
Yo oldu kanka. Az önce şey.
Bir tane yamyam beni kesti.
Ananı sikeyim. Geleyim mi yanına kurtarmaya?
Gelsene.
Oğlum bura nere amına koyayım bu çukur?
La gel gel yanıma gel. Ölüyorum bak.
Geliyorum da kanka çok uzaktasın be.
Oğlum niye gittin ki bensiz?
Nereden bileyim kanka yamyamlara karşı tecavüze uğrayacağını.
Vallahi hızlı gel dal beni bak, yaralanıyorum.
Hadi dua et lan. İnşallah gelirim de. Orospu çocuğu. Siktir git. Amına koyayım Arda, senin de şam ağzını sikeyim. Epik olay olmadı diyorsun. üç tane yamyam bana saldırıyor amına koyayım.
Al kanka, epik olay.
Oğlum ne güzel işte benim sayemde video izlendi ben.
La salın lan evreni orospu çocuklara.
Uf.
Oğlum Evren bunlar senin başında <laughs> bekliyor amına koyayım.
Niteçi. Ha.
<laughs> Orospu çocuklar. <laughs> Oğlum siktir gidin lan. Oğlum çingene gibiler amına koyayım.
Enes beni evle kaçak.
Bir de ölüne vuruyorlar oğlum.
<laughs> Kanka bizim Bostancı'nın çingeneleri amına koyayım.
Siktirin gidin lan buradan.
Enes bak çok az kaldı ha.
Evren vallahi ben seni kurtaramayacağım ki. Kanka durun.
Ya oğlum boş yap.
Kanka denize koş, denize koş, denize koş, denize koş.
Atakan bana su lazım.
Lan salak denize koş denize. Tamam tamam gelme gelme tamam rahat ol.
La bunlar bir anda deş atıyor biliyorsun değil mi?
Tamam eve koş, eve koş. Ha geliyorlar.
Bak dedim.
Siktirin gidin lan.
Bir de bana targetlanmış.
Bana lan.
Suya kaçtım ya, saldı beni.
Tamam gel Evren gel eve doğru koş. Baba baba tipe bak. O Arda yalnız sana benziyor bu yamyamlar da ya. Evren koş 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 koş. Arkana bakmadan koş.
Kanka bu kaplumbağa kabuğunu hani koyuyorsunuz ya siz böyle masa gibi bir şey.
Buradan tırmanır mı? Ne tırmanmış? Tırman.
Onu nasıl yaptınız lan? Ben de yapacağım da yapamıyorum.
Ne?
Ne yapacaksın yapıp?
Helal be sana Evren.
Ya bende var bir tane boş dursun da durmasın.
Helal be. Adamsın lan sen. Ananı sikeyim. Evren yarra yedik.
Bir de boss ha.
Evren girsene denize.
Oğlum giriyorlar suya, biliyorsun değil mi?
Giremiyor giremiyor. Girdiği gibi ölüyor bunlar. Evren gel.
Yüzmeyi bilmiyor mu bu ezikler?
Bilmiyor bilmiyor. Girince ölüyor. Oh! Ne yapıyorsun sen?
Enes atlasana buradan, ölmem.
Tamam çekil. Siktir git lan.
Ölürsen ben kurtarırım oğlum, niye atlamıyorsun?
Ölürsem ben kurtarırım.
Dört tane odun lazım.
Evren abi böyle yavaş yavaş in. Heh.
Az cesur oldu ya.
Arda bakma kes.
Bakmıyorum oğlum dur kesemiyorum amına koyayım.
<laughs>
Ha staminan yoktur.
Bir canla geldik eve beyler. Selamünaleyküm.
Hiçbir şey
Aleykümselam.
Helal.
bulamadan geldik.
Helal olsun.
Et bulduk.
He doğru et.
Kertenkele.
Et zaten dolu askılıkta ya.
Çürümezler değil mi ya? Orada.
Onlar askılık kapıyı ters yapmışsın.
Beyler. Tavşan e, kafesi koyacağım buraya. Bir tane de tavşanımız olmasın mı?
Koy. Kaydedek.
Kanka şuraya çubuk koysanız ya. üç tane çubuk lazım.
Nereye nereye ben koyayım bende var. Bayağı.
O arkaya koydum kanka. Oraya tavşan. Herkes çubuk kalsın. Herkes çubuk kalsın.
Enes sikeceğim çubuğunu çocuk benim kafama ok atıyor sen ne anlatıyorsun ya?
Yemin ederim at dedin diye attım.
Ben
Kanka çubuk kalsın.
Yoksa atmayacaktım.
Çubuk.
hediye istiyorum <laughs>
Akşam olmadan çubuk kalsın herkes. Bir de şu odunları da
Arkadaşlar akşam
Enes
base'e götürün.
oluyor.
Kanka odunları base'e götürün. Odunları base'e götürün.
Oğlum odun arabası nerede? Odun arabası yaptırdım.
aşağıda Atakan oraya bırak. Atakan buraya bırak.
Orada. Etrafa daha odun varsa götürün hepsini. Tamam ben tavşan şeyini de yaptım.
Atakan lan sen belki bilirsin bu yenilebilen beriler hangi renkti? Enes.
Mavi.
Efendim.
Mavi renk.
Ha, tamam halloldu. Okey Atakan eyvallah.
Rica ederim.
Zehirli olan hangileriydi lan? Diğerinin rengini.
Ya mavi hariç yeme.
İşte diğerinin adını.
Hepsi zehirli.
Kanka bu yeşil şey tavşanın sembolü, tamam mı? Yeşil bayrak e, şeyin sembolü.
Eyvallah kardeşim. Önemli bir şey için. Lan Atakan. Kuşa vuracaktım sana vuruyordum.
Kuş oldu nasıl?
Vur artık. Ne?
Tamam o mekanik yokmuş pardon.
Kanka o içerideki çubukları fullleyin bu arada.
Tamam. Atakan bu arada açsan iki tane küçük et çıktı ha. Gel koyayım.
Yo değilim. Ben pişmiş et bekliyorum ya.
Arabamız nerede?
Evin önünde.
Hani?
Dur dur kuru etleri yeme. Küçük etler kurutulmuyor ya. Küçük etleri ye gel.
Oğlum araba yok. Heh.
Oğlum şeyde ya. Oğlum üç tane lazım zaten.
yedi tane de şey için lazım.
Tamam merdiveni yaptım üç tane.
Tamam Atakan, daha kırmana gerek yok.
Tamam.
Tamam çıkalım ya o yüzden.
Az dur save alak da.
Arda bir gelsin.
Bence merdivene gerek yok herhalde. Buradan çıkılabiliyor bak.
Ne gerek var ki?
Yok ya, öyle uğraşmaya gerek yok. Koyması iyi oldu.
Lüks olsun abi az.
Aynen. Ama çatıya da bir şey koyamazsın ki oğlum.
Lüks.
Çatıya koymayacağım.
Çatıyı ne için harbi? Sen niye öyle bir şey yaptın? Hayır bak şey yapamıyoruz ki.
Ha,
Yanları açsam desem şu taşlar engel oluyor.
bir artı sıfır ev işte yani. Sen ne istiyorsun?
Çatı ama çatı aslında mantıklı oluyor. Arkaya anca genişletebiliriz burayı.
Oğlum çok yanlış bir şey yaptım.
Ne yaptın lan sen harbi?
Şu an artık asla gitmeyecek. He şuymuş lan tamam. Ha. Oğlum bu nasıl yapıyorduk?
Bombardino Crocodilo'yum diyorsun Evren.
Enes ne diyor? He floor yapıyormuşum oğlum ben.
La acım aç etim pişecek ya.
Uyudum.
La yandım.
Uyusun el.
Tamam sabah uyandım.
Yanıyorum. Yanıyorum.
La alev aldım alev. Oh rahatladık tamam.
Var da gel uyu.
Ama ben niye çıkamıyorum? C ile mi Z ile mi?
Z ha. Bir buçuk saat sonra uyumayı başarmıştık. Evet, yemek yiyip oyunu kaydedecektik. Lan var mıydı et? Oğlum et koydum o kadar salak gibi ya.
Bir tane. Ben de koymuştum. Buradaki eti kim aldı?
Oğlum yanıyor yanıyor etler yanıyor.
Aç olan herkes yesin beyler yemeklerine.
Ben,
Hadi çıkıyoruz.
ben et nereden alacağım? Nereden alacağım?
Dur pişiyor etim, pişiyor etim, pişiyor. Koyma daha et.
Tamam koymadık, sakin ol.
Ya gitti kurutulan etleri aldı değil mi?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.